İndirim beklentisi diyeyim, onlar af diye anlıyor. Af beklentisi çıktığı anda üst üste zaten, yani 100 bin kişi kapasitede 350-380 bin kişi var. Patlamaya hazır bombaya döndü cezaevleri. Kimse kimseye değmiyor ki. Aman olay çıkar, kavga çıkar, indirimden yararlanamaz hale gelirim diye. Ama psikoloji giderek zorlaşıyor ve gerginlik başlıyor. Çok gergindi, inanılmaz gergindi son 6 aydır cezaevleri. Yani ödümüz kopuyordu, bir kıvılcımla her şey patlar diye. Bu virüs salgını başlayınca bir başka büyük tehdit oluştu. Cezaevine bir şekilde virüs girerse yayılmasını bu kalabalıkta önleyemeyiz denildi. Ben de o yüzden gündeme getirdim. Salt insani sebeplerle. Belli suçlarında kapsam dışında bırakılması gerekiyordu. Kapsam dışında bırakılan suçlara baktığınızda doğrudur bunların kapsam dışı bırakılması. Toplumun hassasiyeti olan suçlar bunlar. Yani bunları nasıl salarsın denilen kasten adam öldürme, cinsel saldırı, cinsel istismar, çehrede sabit eser bırakacak şekilde o kezzap döken yaratığın işte işlediği suç gibi suçlar. Ondan sonra terör suçları. Bunların kapsam dışı olması makuldü ve kapsam dışı oldu. Şimdi bu, dolayısıyla neden rahatsızlık vardır? İki tür rahatsız olanlar var. Birincisi işte babasını, eşini, nişanlısını, kardeşini heyecanla bekleyip tırnak içinde söyleyeyim, bize vurmadı, hay Allah ya bu af bize vurmadı diye öfkelenenler var. Bunlar insani. Bunu çok çok insani buluyorum ama adı üstünde, yani bu bir genel bir infaz indirimi herkese olmayabilir ve bazı mecbur değil meclis bunu çıkarmaya, devlet bunu çıkarmaya mecbur değil. Belli suçları kapsam dışı bırakabilir. Ben Anayasa Mahkemesi'nin de belki bir suç tipi hariç dokunacağını sanmıyorum. Bir son anda giren MİT kanununa muhalefet ağırlık itibariyle bu diğerlerinin içinde pek yakışmayan bir suç tipi. Bunun dışındakiler Anayasa Mahkemesi'nin söz söyleyeceğini hiç sanmıyorum. Bir grup var ki o ayrı, eşit indirim diyorlar. Çok böyle sureti haktan gibi görünüyorlar. Çok böyle demokratik, çok ne bileyim insani gibi söylüyorlar. Bu ilk grubun hassasiyetlerini kullanmaya çalışıyorlar. Bunların derdi FETÖ'cüler, PKK'lılar ve DHKP'liler de, DHKPC'liler de çıksın.
Onların da adını bulmuşlar, siyasi suçlu diyorlar. Sanki DHKPC'liler insanları katletmedi. Sanki FETÖ'cüler bu devleti yıkmak için artık en son uçaklarla saldırmadı. Sanki PKK'lılar şeker gibi insanlar da sadece barış istiyorlar falan. Tabii bunu böyle söyleyemiyorlar. Onun yerine bir takım böyle münferit vakaları alıyorlar. Bak bu da çıktı, bak bu da çıktı ama işte filanca türkücü çıkmadı. Yani o şarkıcı türkücü dediği, yani kimse kusura bakmasın da benim Cumhuriyetimin savcısını şehit edenleri alkışlayan, metheden, baş tacı eden insanlar. Yani Almanya'da böyle bir şey olsa Almanya gereğini yapar, Amerika'da olsa Amerika gereğini yapar. Türkiye gereğini yaptığı zaman antidemokratik diyorlar. Antidemokratik uygulamalara, adil yargılanma hakkı ihlallerine her zaman karşı çıkıyoruz. Somut söylüyoruz. Ama ben Atatürkçülerin, Cumhuriyet sevdalılarının DHKPC'lileri, PKK'lıları, FETÖ'cüleri alkışlayanları alkışlamasını da içime sindiremiyorum. Her konuda aynı düşünmek zorunda değiliz ama milli meselelerde buluşmayı insanların anlaması lazım. Kayseri Barosu'nun bir teklifi oldu. Bana çok sıcak geldi bu teklif. Saat 9'da minarelerimizden İstiklal Marşı okunsun şeklinde. Ben balkona çıkıp İstiklal Marşı'nı okuyacağım. Minarelerimizden de İstiklal Marşı okunabilir mi acaba? Çünkü bu ülkede camilerimiz, kutsal İslam dini, Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına, milli mücadelenin tüm kahramanlarına, cephe gerisinde cephaneleri taşıyan kadınlar ordusuna, yoklukla ayağında çarığı sırtında mintanı olmadan süngü savaşı yapan kahraman askerlerine varını yoğunu borçlu. Eğer milli mücadelemiz kazanılmasaydı, İstiklal Savaşı bir milli mücadele şeklinde Mustafa Kemal tarafından örgütlenmeseydi, bu millet bu mücadelenin milli mücadele olduğunu yüreğinde hissedip iki çift çorabından birini orduya, iki öküzünden birini orduya vermeseydi gönül rızasıyla, o milli ruh olmasaydı Karadeniz'de camimiz yoktu herhalde.
Ege işgaldi, Trakya işgaldi, Akdeniz işgaldi, Güneydoğu, Doğu işte Fransızların, Ermenilerin falan. Ve Sevr Anlaşması hayata geçmişti. Evet. O yüzden camilerimiz bu milli mücadeleyi çok borçludur. Kutsal İslam dininin bu topraklarda yaşaması, yaşamaya devam etmesi, bağımsız, özgür ve içten olarak devam etmesi Mustafa Kemal ve kahraman silah arkadaşları sayesindedir. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir Akif. Onun sözünden yola çıkarak öyle bir sahiplenmeliyiz ki milli mücadelemizi ve milli mücadelenin kahramanlarını, başta Atatürk olmak üzere. Bence camilerden İstiklal Marşı okunması güzel bir fikir. Bazıları dediler ki bunu gündeme getirdiğimizde laikliğe aykırı. Ben minarelerden fıkıh dersi verilsin demiyorum. Minarelerden politika yapılsın asla demiyorum ve demem de. Son derece karşı olduğumu bilirsiniz. Ama İstiklal Marşı bizim milli birliğimizin sembollerindendir. Kiliselerde de okunabilir aynı anda, havralarda da okunabilir. Hiçbir engel yok. Ama minarelerden okunmasını ben doğru bir fikir olarak düşündüm. Daha da birbirimize bağlanmaya yarar. Ve o gün hepimiz tabii Mustafa Kemal'e ve arkadaşlarına, devletimizin kurucularına yüreğimizden birer Fatiha okuyacağız. Buna da ben eminim. Camilerimizde maalesef okunmasından zaman zaman imtina edilse de bu milletin ezici çoğunluğu, herkes bilsin ki o duayı her gece okuyor.